Oha, yırtıl dedim. Bu ne lan? Oğlum şu tipe bak, inanılmaz. Devlet yetkilileri onların dünyada olduğunu biliyor ama kimseye haber vermiyor. Düşünün, dünyadalar, aramızdalar ve kimse bilmiyor. Bunlar kim mi? Uzaylılar tabii ki. Arkadaşlar biz uzaylı olduk ve market işletiyoruz. Yavaş yavaş dünyayı tanıyoruz ve dünyayı ele geçireceğiz. Öyle bir oyun düşünün. Evet, oyuna başladık. Uzaylı odasındaki dokunmatik ekranı kullanarak ürünleri satın al diyor. Baba hemen gidelim şöyle. Baba koşma sesi çok iyi değil mi? <laughs> Çok iyi. Şimdi burası lavabo. Tamam. Kendimiz görünmüyoruz. Burası açılmıyor. Burası sanırım satış yeri. Aynen, burası da mağaza. Çok güzel. Alışveriş yeri pardon. Dükkan diyoruz. Siyah çay bir. Biyo gevrek çok tahıllı. Oktan derken yakıt da mı satıyoruz lan? Oha. Oğlum bak yemiz. Bir dakika. Tamam, bu, bu parçaları aldık. Uzaylı. Buradan geliştirme var sanırım. Bunlar ne? Gazlı içecekler. Aa, buraları açıyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar yalnız bu oyun daha çıkmadı. Şimdi biz dükkanı aldıklarımız nerede? Aa, kapıya gelmiş. Çok iyi. Tamam. Çöp var mı? Fırlat. Baba ürünleri hemen dizelim. Ürünlerimizi hemen dizik baba. Yeni ürünler aldık da bakalım şuna bir fiyat girelim hemen. Yani şu anki karımız iki kırk sekiz diyor. dört nokta sıfır yapalım ya da dört nokta yirmi yapalım. Çok mu olur acaba? Birazcık fazla olur gibi. dört on beş yapalım o zaman. Tamam. Aynı kalsın bunlar. Tamam, bunlar aynı kalsın bir bakayım. Ee, dükkanı açmak için tabelasına tıklayın diyor. Ha bu. Tam dükkanımızı açtık. beş müşteriye kasada hizmet ver. Kasaya geçeyim hemen. Şu kasaya çıkmam lazım. Kasada hizmet vereceğim çünkü. Oo, hoş geldiniz. Bu bir hizmet mi acaba? Ne diyorsunuz? Espriyi anladınız mı? Merhabalar. Bu ne? Fiyatlar hakkında sıkıntı yok herhalde. Yüzü gülüyor. Oğlum kadın içine girdin lan. Ne yapıyorsun sen? Oğlum koşu çok iyi değil mi? <laughs> Sese bak. Hanımefendi hoş geldiniz. Merhabalar.
Tamam. Ee, toplamda e, para üstü yedi seksen dokuz diyor. beş, altı, yedi, seksen dokuz, elli, yetmiş beş. Tamam doğru. İyi günler, iyi günler. Efendim şöyle bir poşeti atıyoruz baba. Şunu aldı, ne almış bilmiyoruz. Al- sekiz altmış üç para. Para üstü yok. Tamam, iyi günler. Bu ne, gözüne mi bakacağız? Oğlum kim çöp attı lan yere? Onun var ya. Efendim hoş geldiniz, merhabalar. Para üstüne kadar vereceğiz, vermeyeceğiz. İyi günler. Tamam. Hanımefendi hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? dört on beş. Para üstü yok. İyi günler efendim. Niye geldin lan geri? Hayırdır? Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç efendim. Ee, para üstünüz yedi, yedi elli altı. beş, altı, yedi, elli, beş, altı. İyi günler. Doğru yaptım ha. Oba on numarayız. Hanımefendi merhabalar. Na-, neler aldınız? Oo maşallah. Baba iyi günler. Hepsi lavaboya gidiyor lan. Efendim toplamda, e, sekiz altmış üç, bir dolar bir otuz yedi vereceğiz. on, yirmi, otuz, beş, altı, pardon. beş, altı, yedi. İyi günler. Oğlum buranın... Aa! Aa tamam lan. Bu ne lan, çöp. Çöp. Bir dakika şunu at. Fırlat. Tamam çok iyi. Pompada hizmet vermemiz gerekiyor. O zaman biz kaç istiyor? doksan üç istiyor. Bir saniye. Bir saniye bekler misiniz efendim? Şuradan dükkana gir baba. doksan üç hangisi, al bunu. Çok iyi. Tamam. Aa yakıt varmış zaten.
Tamam baba, doğru doldurduk, harika. Ödemeyi al. Oha, çok güzelmiş lan yakıt doldurma. Bu arada ben daha önce pompacılık yaptım ya, çok iyi geldi. Efendim hoş geldiniz. Toplamda sekiz otuz, iyi günler. Gözüne mi bakacağız, ne yapacağız lan? Hanımefendi merhabalar. Başka var mı? Başka müşteri yok. Şöyle bir, iki, üç. Oğlum çok iyiymiş ha. Pompada hizmeti ben aşırı beğendim. Pompa ke devam ki diyoruz. beş, altı, yedi, elli, yetmiş iki. İyi günler. İyi günler. Baya ben oğlum gözüne bak diyor herhalde. Hop bir, iki. Oğlum şu tipe bak, inanılmaz. Uzaylılar cidden dünyayı mı geçirecek, ele mi geçirecek, ne yapacak ya? bir, iki, üç, dört. İyi günler efendim. Oha osurdu lan, bir dakika. Bu ne? Oğlum burası çok kötü kokuyor. İyi günler, sekiz otuz. Tamam da biz nasıl sileceğiz? seksen dokuz istiyormuş. Kaç para? dokuz kırk üç. Bas bas bas. İyi günler efendim. He, lavaboya git. Şey varmış. İnsanlar ne çok toprası kalır. Lavaboya git ve ayakkabıdan e, el yapımı süngerleri oran pisliklerini temizle. Oğlum bu nasıl şey lan? Çok tuhaf. Tamam. Az önce bununla boku temizledim ama bir şey olmaz herhalde ya. Tamam bıraktık. Efendim hoş geldiniz, merhabalar. Toplamda on iki yetmiş sekiz. İyi günler efendim. Eksikler var diyor. Anladım da yapacak bir şey yok efendim. Ee, dört kırk sekiz efendim. İyi günler. Baba şunları kim atıyor ya? Aa, bunları hepsini şeye götüreceğiz biz. Buraya götürelim. Çok iyi.
On iki altmış bir efendim. Tamam. elli parça buraya götürmemiz gerekiyormuş. Araştırma yapacakmışız. Oo, otuz puan. E, elli puan yani. İki tane daha götürsem tamamdır o zaman. Araştırma yapmamız için bunlar önemliymiş gençler. Şimdi bir şey daha aldık mı? Aldık. Dur fazla yapalım ya. Geliyorum efendim, geliyorum. Yok mu bir tane daha? Bir dakika geliyorum, bir saniye. Ba- geliyorum tamam ya, Allah Allah. Ee, anladım. Şimdi oradan da alışveriş alışveriş yapmamız gerekiyor. Toplamda on üç on bir efendim. on üç on bir çok iyi. altı yüz seksen dokuz para üstü. seksen dokuz, seksen dokuz değil mi? Aynen. İyi günler. Hanımefendi hoş geldiniz. Merhabalar. E, toplamda üç doksan sekiz. bir dolar iki sent para üstü. İyi günler. E, sekiz otuz efendim. bir yetmiş para üstü vereceğim sizlere. bir elli. İyi günler efendim. Hemen uzaylı yerine gel diyor. Pardon, uzaylıya gel. Çöp torbası diyor. Tamam. Aa, çöpleri böyle toplayacağız. Çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Direkt bunu e, makinenin içine koysak nasıl olur? Çöp torbası dolu. Güzel. Geliyorum kardeş, bekle. Oğlum on numara beş yıldız. Bir saniye. Şuradan bir ürün sipariş edelim arkadaşlar. Ürünlerimiz bayağı eksildi çünkü. Dükkan. Bak gördün mü? Harika.
Tamam. Şunu da at baba içine. Efendim dizel mi istiyorsunuz? Hemen geldim. Kaç para? bir on bir on beş. Hemen dolduruyorum. Hemen dolduruyorum efendim. on bir altmış beşmiş pardon. on bir altmış beş. Çok iyi. Paramızı aldık. Yol al hadi. Bir daha gelme. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Baba kaç? sıfır seksen beş mi istiyorsun? Hemen sıfır seksen beş verelim. <coughs> İyi günler efendim. Tamam. Şöyle birinci ürününüz. Şöyle ikinci ürün. sekiz on üç. bir seksen yedi para üstü. İyi günler efendim. Oğlum bu ne böyle ya? Tamam, burayı çok güzel temizledik. Burayı temizle. Oha! Yırtıl dedim. Bu ne lan? Oğlum ne bitmez günmüş burada lan. Saat kaç oldu? <laughs> Bir dakika bırak bunu. Efendim dört on beş. seksen beş para üstü. Sen daha çöp torbası al. Adam nasıl osurdu lan öyle? E, uzay odasına gidip günü bitirebilirsin. Tamam. Günü bitir baba. Evet. Hemen günümüzü açtık arkadaşlar. Tamam. Şunu at şöyle. Aynı ürün değil diyor. Tuhaf. Nasıl aynı ürün değil ya? Aa, biz şey almamışız ha. Bir saniye. dört kırk sekiz diyor. dört nokta altmış sekiz yapalım ya. Pardon lan, ucuz, ucuz yaptık anasını satayım. dört altmış sekiz yap. Dizel istiyormuş. Beyefendi hoş geldiniz. Oğlum bu ne ya? Her şeye ben gidiyorum. on üç sıfır üç. İyi günler efendim. Hanımefendi hoş geldiniz. Merhabalar. Baba yedi doksan altı. kırk iki yirmi dokuz para üstü ver. Ananı satayım, bu ne?
İyi günler efendim. Abi biri nasıl sıçmış şuna bak, ananı satayım ya. Bu nasıl bir şey kardeşim ya. Bir dakika arkadaşlar, şu bokları temizlemem lazım. Baksana şuna ya. Yavaş ol hayvan, yavaş ol yavaş. Baba her tarafı bayağı kirletiyor bunlar ya. Bunlar Allah belasını vermesin, baksana. Yalnız biz de ayakkabıyla var ya her tarafı temizliyoruz ya. Maşallah müşteri dolu burası. Beyefendi dört altmış sekiz. İyi günler. Bu bizden rahatsız olmasın sanırım. Bunun rahatsızlık eğer, e, rahatsızlık derken bizim uzaylı olduğumuzu kimse şüphelenmedi daha. bir otuz dört para üstü. bir. İyi günler efendim. Hanımefendi, beyefendi hoş geldiniz. Pardon hanımefendi dedim de. Pembe giymişsiniz o yüzden olabilir. bir otuz dört para üstü. on, yirmi, otuz, bir, iki, üç, dört. İyi günler efendim. Hanımefendi hoş geldiniz. Merhabalar. Siyah çay almışsınız. dört altmış sekiz. otuz iki para üstü. sıfır. İyi günler efendim. Oo. Ee, toplamda on iki doksan sekiz efendim. beş sıfır iki. yedi sıfır iki pardon. İyi günler efendim. seksen yedi istiyorsunuz tabii ki. Hemen fulle. İyi günler efendim. Ee, şişe toplamamız lazım gençler. Kağıt da olabilir. Şişe de, şişe de olabilir. Hemen baba. Bunları aldık mı? Tamam, puanımızı fullledik. Şimdi atık tarayıcısı üç yüz puana ulaşacak şu anda. Hop attık. Tamam. Benzin istasyonu işleterek bin dolar kazanacağız. Tamam kazanırız kardeşim. Bunda ne var ki? Saat kaç? Daha saat ü-, saat üç. İyi günler efendim. doksan üç istiyorsunuz. doksan üç var mı lan bizde? Var. Kaç dolar? yirmi dolarlık mı istiyorsunuz? Harikasınız. Baba yetmiş altı on dokuz olması lazım. Bak biz fazla verirsek bizden kesiliyor. Kabul etmiyorlar. Fazlasını vermiyorlar yani. sıfır otuz iki.
Tamam güzel. Keşke burada kaç verdiğimiz de gözükse güzel olabilir yani. Bak fırlat şunları. on iki altmış dört. yedi otuz altı para üstü. Tamam yedi otuz altı para üstüne verdik. Oğlum bir an uykum geldi ya. Markete bir ara çalıştım ben çünkü. Sürekli müşterilerle ilgilen sıkıcı geliyor ya. altı otuz beş para üstü efendim. Tamam. iki sıfır dört para üstü efendim. Hemen sizi de gönderelim. Bakalım size ne var ya. Yaş almışsınız. Tamam. üç sıfır otuz iki para üstü. İyi günler efendim, iyi günler. Arkadaşlar bence video şimdilik yeterli. Neden diyeceksiniz? Ee, marketi doldurduk. Benzinliği doldurduk. Şu anlık ikinci günü tamamladık. Üçüncü güne geçeceğiz. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız, tamamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Her gün saat on sekiz sıfırda buradayız. Bu tür videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili tüm yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu daha demodur. Tamamı umarım yakında çıkacak.